Isparta merkezde gıda sektöründe faaliyet gösteren bir işletmeyi ve işletme sahibi Ayhan Uluçay'ı tanıyor ve işletmede verilen hizmetleri öğreniyoruz.
İsmim Ayhan Uluçay. otuz üç yaşındayım. Kuruluş hikayemiz bizim burada hiç yoktu bu bölgede. Biz de atılım yapmayı seven bir insanız. O zamanlar bildiğimiz bir iş de değildi. Bir anda bir gazla başladık ve şu anda bu seviyeye geldik.
Evet.
Tavuk döner, köfte, kumru, bir de pilav üstü yapıyoruz.
Hı hı.
Tek bir markayla çalışıyoruz tavukta.
Hı hı.
Köfteyi yanımızdaki arkadaştan alıyoruz, kasaptan.
Evet.
Yani bütün ürünleri hep sabit aynı kişilerden alıyoruz. Karışım hiçbir şekilde kullanmıyoruz. Ee, şimdi hijyen konusunda zaten artık şu dönemde en çok dikkat etmemiz gereken şey hijyen bizim.
Hı hı.
Sabahtan her zaman akşamdan temizliğimiz biter. Sabah yine temizlikle başlar gün. Sonra malzemelerin tedariği ve yine temizlik diye sürekli süren aynen her arada bir temizlik olması gereken en önemli şey şu anda bizim için.
Hı hı. Evet.
Nasip olursa çarşı taraflarında bir yere bir yaklaşabilirsek, şu anda biz uzak bir bölgedeyiz görüldüğü gibi.
Hı hı.
Çarşı tarafında bir yere yaklaşabilirsek daha iyi olacak, daha büyük, daha güzel bir yer açabilirsek nasip.
Evet.